Yeniden. Merhaba. Hazine buluyoruz.
Hazine mi var orada?
Evet. Sen de hazine var. Burada büyük sopa vereyim mi? Büyük sopa. Al. Böyle bu bayağı asanın içindeyiz. Hadi gel buraya çukur kazalım. Sen de bak ister misin?
Niye çukurda ne yapacağız?
Ha böyle hazine bulacağız ya.
Hazineyi ne yapacağız?
Çukur kazıyoruz böyle sonra sonra böyle çukur yapıyoruz sonra böyle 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 yapıyoruz.
Hazinenin içinde ne var?
Ee, bilmiyorum acaba bir şey. Bak, bak, böyle kum atıyorsun şöyle böyle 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 yapıyorsun. Ya.
Tamam, haz- hazinenin içinde ne var? Hazinenin.
İşte var zaten hazine, bilmiyorum ben de.
Altın mı var?
Altın en çok helikopter var.
Helikopter. Hazinenin içinde ne varmış?
Bir hazine buluyorsun ya, oradan çıkıyor.
Ne, ne, ne buluyorsun? Hazine mi bulmuş başkası? Ne?
Evet, başka bir hazine bulmuşlar.
İçinde ne çıkmış?
Şimdi e, bir helikopter hazinesi.
Ha, oyuncak hazinesi yani.
Evet. Zeynep hadi çukur kazmak ister misin? Hazine var burada. Kertenkele.
Aa, bakalım. Aa, hazineden ne çıktı? Kertenkele çıktı.
Hadi saklayalım. Hazine bulalım.
Saklama saklama. Hazineden biz kertenkele bulduk.
Bunu şöyle şöyle yapayım.
Aa, hazinede biz kertenkele bulduk.
Hazine kertenkele.
Evet. Sevgili arkadaşlar, biz hazine kazdık. İçinden kertenkele çıktı. Oyuncak. Oyuncak kertenkelesi bulduk biz. Çok güzelmiş bu.
Kertenkele evimizden Ay.
Hı. Hı. Biz mi düşürmüşüz bunu?
Evet.
Hı. Başka hazine var mı acaba buralarda?
Onda yedi nerede bunun?
Başka bir şey daha mı buldun? He?
Baba bak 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 ben bir tane onu koydum bak. Bunlar gelmiş buraya.
Hı.
Böcekler. Hemen şunu şöyle.
Tamam. Biz bu hazineyi ne yapalım?
Bu hazineyi hemen bulmamız gerekiyor baba.
Bulduk bulduk. Bunu nereye koyacağız?
Baba sen de bir tane, sen bir tane küçüğü yap.
Yusuf Eymen. Tamam mı? Biz hazineyi bulduk.
Hayır, onu saklayacağız diyorum. O, bir tane, bir tane daha hazine bulmamız gerekiyor.
Ha, biz saklayacağız.
Altın hazine.
Hadi bulalım. Hadi bul. O, hazineyi koy yere.
Onu bulduk.
Hadi bul.
Şimdi iki tane.
Hazine avcısı.
Hadi. Sen birini seç, ben küçüğünü.
Hadi.
Zeynep sen de bana bak, tamam mı?
Zeynep sen de bizim izleyenimiz ol, tamam mı? Biz hazine bulacağız. Hazineden ne çıkacak? Helikopter.
Bakın bir tane bir tane büyük taş buldum.
Bir de gerçek hazine çıkıyormuş. <laughs> Zeynep şu ayağına düşürme aşkım.
Hayır.
Kenara koysan.
Ne koyayım? Sen ayağımı koyayım mı?
Koy. Ayağımın üstüne koyma. Yere koy. Yere yere koy.
Bakın bir tane buldum. Ne koyayım? Oraya
Oraya atma. Orada hazine arıyor abi.
Bulayım.
Abin hazineci oldu.
Hazineci hayya.
Yılan var, buraya koydum. Burada yılan var, yılan.
E, nerede yılan var hani? Hani kız nerede?
<laughs> Burada işte.
Hı, orada mıymış?
Evet.
Aa sevgili arkadaşlar. Zeynep yılanın olduğu yere taş koydu. Eymen de hazine kazıyor. Hazine bulduk biz. Bir...
Hadi sen de bana yardım etsene baba.
Yardım ediyorum. Hadi kazıyorum.
Olmaz Olmaz.
Kazıcılar iş başına.
Olmaz, ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Kazıcılar iş başına gelsin.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bir yerde kum atıyorsun.
Söyle hadi.
Şöyle şöyle, şöyle yapıyorsun.
Hı.
O hazine bir tanesi küçük.
Küçük ne varmış?
Küçük hazine.
Ne varmış?
Zaten sıkışmış.
Sıkışmış küçük hazine. <laughs> Küçük hazine sıkışmış.
Zaten bu çok bu sadece
Nerede yılan var kız?
Ay ya.
Zeynepciğim burada yılan yok.
Baba, en tepesi ev.
En tepesi evet, evet.
Burası en tepesi ev.
İyi hadi görüşürüz, bay bay.
Biraz daha kazalım, biraz daha.
Biraz daha mı kazalım?
Çok var.
Tamam.
Çok çok var.
Tamam, biraz daha kazıyoruz sevgili arkadaşlar.
Sen neden yardım etmiyorsun?
Tamam.
Ben yardım etmiyorum.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.